Bu ekmeğin mayası tam 50 yıllık. Hatta belki de daha eski. Köyde aktif olarak kullanılan bu ekşi mayayla nesilden nesile geçen bir lezzeti yaşatıyoruz. Hamurumuz oldukça büyük, bu yüzden ikiye bölüyorum. Bir kısmını sade yapıyorum. Diğerine ise biraz farklılık katıyorum. Chia tohumu, keten tohumu ve ceviz ekliyorum. Burada görünmese de hamuru yoğurduktan sonra her 45 dakikada bir katlama işlemi yapıyorum. Bu işlemi toplam 4 kez tekrarlıyorum. Ardından hamuru buzdolabında 12 ila 14 saat boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Ertesi gün hamuru son kez katlayıp bir saat daha bez içinde mayalıyorum. Ekmeği ekmek yapan katlama işlemleridir. Onun içindeki o hava kabarcıkları bu katlama sayesinde ortaya çıkıyor. Ekmeği elimizde çevirip yuvarlak bir form veriyoruz, istenilen form verilebilir. Ben döküm tencerede pişirdiğim için yuvarlak bir form vermeyi tercih ettim. Son aşama fırına atıp pişirmek. İşte böyle uzun ama sonucu kesinlikle buna değer bir yolculuk.